Ey.
Dan.
Gördüğünüz tek şey gecekondu mahalle. Ama bu çocuklar olmadı inanın vale. Karanlıkta koşuyorum tenhaya cane. Gel istersen göstereyim sana harbi lale. Mevzu derin gözlerimde duman dolu özlem. Geri adım atmam ve kimse için ölmem. Akıl sağlığımı korumak için tek bir denklem. Çek vur ya da sakın yapma bana gündem. Geçmişimde yaşamıyorum, aklım bugünde. Dostlarım yanımda ve de keyfim yerinde. Kapattım gözlerimi, beynim elimde. Gömdüm tüm dertlerimi, hepsi derinde. Susarak konuşmak için yorucu bir hayat. Çocukluğumda yediğim ekmeklerin hepsi bayat. Ama beni buna hazırladı dedim hayat. Şimdi çıkıp sokağa daha güçlü savaş. Yıllardır yaşıyorsun boşu boşuna. Demedim mi oğlum sana biri üç kuruşa? Eğme başını yine gir duşuna. Hazırlan gününe ve de git yoluna. Verildi yine geçmişte tutulmayan sözler. Hayat acımasız düşeceğin günü bekler. Aklımda denklem siyah beyaz ekler. Gökkuşağını görmek için gerekiyor renkler. Kalabalığa bakıyorum diyor bana arsız. Yapıyorum müziğimi olmuyor ki sazsız. Güneş gibi gözüküyor ama aydan farksız. Işığını başkasından alan olsun kansız. Gece karakoldayım rahatsız etmeyin. Beraat görmeyince attı tekmeyi. Dedim boşver oğlum bu da farklı deneyim. Güzel bir söz söyledim bunu kayda ekleyin. Hehe. Aha.